Korkusuzum diyorsan, potaya girmekten korkmadığını iddia ediyorsan bunu ispatla dedi.
3 Ertuğ, 3 Aziz oldu. Belli ki mavi takım hep beraber oylamaya çıkmaya niyetlenmiş.
Bu bir çocuk oyunu değil. Böyle bir şeyin olasılığı da az. Bu nasıl böyle denk geldi onu bilmiyorum. Benim bir korkum yok. Bir endişem yok. Bir savaşım var. Ve vazgeçmek de yok.
Mücadele başladı. Haftanın üçüncü dokunulmazlığı. Bu oyunun ismini sürat oyunu olarak değiştirebilirim.
Yapamıyor.
Yapamıyor mu dedim arkadaşlar?
Ben seni gayet iyi duyuyorum. O an cevap verseydim görürdün de.
Desem ne olacak ayrıca yani?
Diyemezsin.
Diyemem. Çoluk çocuktan aldığın tavsiyeye bak.
Onlara kaydıraktan kayıyorlar mı yoksa koşuyorlar mı diye sormak istiyorum. Kürşat dizlerinin üstüne çok sert bir atlayış yaptı.
Dila atla, sürün sürün. Sürün.
Kafası karıştı. Tamamıyla şaşırdı. Bakalım kim daha hızlı olacak, kim daha iyi atacak?
Aferin sana, aferin.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.